Aklında olsun. Hafızayı güçlendiren altı yiyecek. Hafıza, kazanılan bilgi ve tecrübeleri akılda tutabilme becerisidir. Güçlü bir hafızaya sahip olabilmek için her şeyden önce günde en az on bardak su içilmelidir. Eğer yeteri kadar su tüketen biriyseniz, gelin hafızanızı güçlendirmek için yemeniz gereken en önemli altı besine bir göz atalım. bir. Ceviz. İçeriğinde yüksek miktarda omega üç ve altı yağ asitleri barındıran ceviz, beyin sağlığınızı korumada en önemli gıdalardan biri. Kaliforniya Üniversitesi Tıp Fakültesi doktorları görünüşü nedeniyle beyne benzetilen bu değerli yiyeceği günde en az üç dört adet yiyerek hafızanızı kuvvetlendirebileceğinizi söylüyor. iki. Ananas. Yoğun antioksidan ve C vitamini zengini olan ananas, beynin zinde olmasını sağlayan ve hafızayı destekleyen önemli bir lif kaynağıdır. Her gün iki dilim yediğiniz takdirde vücudunuzun su dengesini sağlamış ve hafızanızı tazelemiş olursunuz. üç. Balık. Beyin dokumuzun yüzde altmışı yağ ve asitlerden oluşur. Bu yağ ve asitlerin daha iyi çalışması, sinirler arası iletişimin kuvvetlenmesi ve beyin hacminin korunması adına çok önemlidir. Balık, içerdiği omega üç sayesinde yağ ve asitlerin çalışmasını sağlar. Uzmanlara göre hafızanızın dinç kalması için balığı haftada en az iki gün kızartma yağına maruz bırakmadan pişirip tüketmelisiniz. dört. Yumurta. Hafızanızın güçlü olması beynin fazla sayıda yeni hücreler üretebilmesiyle alakalıdır. Yumurtanın içindeki kolin ve diğer amino asitler hücre yenilemede büyük rol oynar. Tufts Üniversitesi'nde altı ay boyunca yapılan bir hafıza testinde her gün en az bir yumurta yiyen kişilerin daha başarılı olduğu ortaya çıktı. Zihin gücünü artırabilmeniz için yumurtayı haşlanmış ya da omlet şeklinde yiyebilirsiniz. beş. Siyah üzüm. Cincinnati Üniversitesi'ndeki bilim insanları saf siyah üzümün ya da üzüm suyunun hafızayı destekleyici çeşitli antioksidanlar ve polifenoller içerdiğini saptadı. Hafıza zayıflığından şikayetçi bir grup insan üzerinde yaptıkları bir çalışmada günde iki avuç kadar siyah üzüm tüketen grubun sözsüz hafıza fonksiyonlarında gelişme gösterdikleri kaydedildi. altı. Yer fıstığı. Kolin ve omega yağ asitleri bakımından zengin bir başka yiyecek de yer fıstığı. Leeds ve Welsh Üniversiteleri araştırmacılarına göre günde bir avuç kadar yediğiniz yer fıstığından edineceğiniz kolin sayesinde beyindeki iletim servisi olan nörotransmitterler desteklenecek ve böylece hafızanız güçlenecektir. Unutmayın, yiyeceğiniz bu gıdaların en etkili şekilde faydalanarak hafızanızı güçlü tutmak ve beyin sağlığınızı korumak istiyorsanız uyku düzeninize dikkat etmeli, stresten uzak durmalı, sigara içmemeli Ara ara bulmaca çözmeli ve bolca su tüketmelisiniz. Aklınızda olsun. Burası bilginin doğru adresi. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutma.